Bugün size bir öğretmenin hikayesini anlatmayacağım. Bugün toplumun yol göstericileri olarak gördüğümüz öğretmenler üzerinden bir toplumun sessiz çöküşünü anlatacağım. Toplumda şu an öğretmenlere yönelik saygının azaldığına dair genel bir kanı var.
Peki bu senin kendi izlenimin mi?
Bu hem benim kendi gözlemime dayanıyor hem de bunu bilimsel verilerle açıklamaya çalışacağım şimdi. Bunları da kaynaklarıyla birlikte paylaşacağız. Yorumlarda kaynaklarını da paylaşacağız. Oradan dileyenler bakabilirler. İlk olarak Anadolu Eğitim Sendikası'nın iki bin yirmi beş öğretmen anketi verilerine göre öğretmenlerin yüzde doksan sekizi mesleğin itibar kaybettiğini beyan etmiş. O zaman burada şu soruyu sormamız gerekiyor. Öğretmene saygıyla bakmak mı, geleceğe kaygıyla bakmak mı? İlk rol model ebeveyn, ondan sonraki en önemli rol model öğretmendir. Bu bilinçle hareket etmeliyiz.
Ben de seninle aynı fikirdeyim. Hatta bazı durumlarda öğretmenin ebeveynden daha ön planda olduğu durumlar olabiliyor.
Evet, birkaç farklı araştırma da bize bu durumun doğruluğunu kanıtlar nitelikte. İlk olarak iki bin yirmi üç O E C D Talis araştırmasına göre pozitif öğrenci-öğretmen ilişkisi olan sınıflarda başarı oranı yüzde otuz daha yüksek çıkmış. İkinci olarak A B D Cornell Üniversitesi'nin elli iki bin öğrenci üzerinde yaptığı araştırma yine öğretmen tarafından destek gördüğünü hisseden öğrencilerin derse katılımının yüzde kırk yedi oranında arttığını gösteriyor. Bu da bence çok güçlü bir veri. Yine üçüncü verimizde School Psychology Review dergisinin araştırmasına göre ortaokulda kötü öğrenci-öğretmen ilişkisi yaşayan öğrencilerin yüzde otuz biri lisede okuldan soğuduğunu beyan etmiş. Buradan da anlayabiliriz ki öğretmenler toplumda sadece öğrenci değil, aynı zamanda bireylerin geleceğini de inşa ediyor. Bu da öğretmenlerin aslında ne kadar önemli bir görevlerinin olduğunu ve toplumda daha önemli bir yerde olduklarını onlara hissettirmemiz gerektiğini bize kanıtlar nitelikte. Öğrenci ve öğretmen arasındaki bağ ne kadar güçlüyse toplumda o kadar güçlüdür.
Söylediklerine katılıyorum fakat şunu da merak ediyorum. Toplumda öğretmenler ne kadar güçlü?
Toplumu ayakta tutanlar toplum tarafından en çok ihmal edilenler haline geldiyse o toplumda sadece bireyler değil değerler de çürüyordur. Bugün toplumumuz öğretmenleri bir yol gösterici olarak değil de bir hizmet sağlayıcı olarak görüyor. Bence bu çok büyük bir problem. Yine Anadolu Eğitim Sendikası'nın iki bin yirmi beş öğretmen anketi verilerine göre öğretmenlerin yüzde doksan dört nokta ikisi mesleki tükenmişlik bildirmiş.
Bu tükenmişlik algısının sebebi ne?
Buna birçok sebep sayabiliriz. Örneğin ilk olarak iş yoğunluğunu örnek verebiliriz. Yine iki bin yirmi dört O E C D TALIS raporuna göre öğretmenlerin yüzde kırk sekizi çok fazla id-, idari iş yükü olduğunu beyan etmiş. Peki bu O E C D dediğimiz kurum ne? Ekonomik İşbirliği ve Kalkınma Platformu. Kısaca açılım. Ee, bir diğer başlıkta yine mali kaygılar olabilir. Yine bununla ilgili de bir verimiz var. Aynı O E C D raporuna göre öğretmenlerin sadece yüzde yirmi biri maaşından memnun. Yine işin öğrenciler arası denge boyutu var, zorunlu şart görevi var, ee, bahsettiğimiz gibi mali kaygılar var. Maaş, çalışma şartları vesaire göz önüne alındığında birçok kişinin gıptayla baktığı bir iş gibi görünebilir dışarıdan. E, fakat işin iç yüzü hiç öyle değilmiş. Ben birkaç öğretmenle görüştüm. E, çok kısa bir mesai algıları var gibi görünüyor ama gerçekten hiç bitmeyen bir mesaiye sahipler. En azından bu onların beyanları. E, yine bununla ilgili de birkaç verimiz var. Bunları da paylaşacağız. Yine O E C D TALIS iki bin yirmi dört raporuna göre öğretmenlerin yüzde ellisi iş şartlarından memnun. Yani ya da bir diğer bakış açısıyla yüzde ellisi memnun değil. Yine bir diğer verimizde öğretmenlerin yüzde doksan altı nokta biri şiddete karşı yasal önlemlerin yetersiz olduğunu bildiriyor. Yine aynı araştırmanın başka bir verisi yüzde doksan altı nokta yedisinin okulda güvenlik personeli olmadığını beyan etmiş. Buradan da anlaşılacağı üzere bir güvensizlik problemleri de var. Ki toplumda, sosyal medyada, haberlerde öğretmenlerle ilgili şiddetin boyutunu da görebiliyoruz.
Bu verdiğin örnekler öğretmenler bakış açısıyla verdiğin örnekler.
Hı hı.
Peki sistemin e, bakış açısıyla bakmak istersek onların bu konuyla ilgili yapmış olduğu bir çalışma, bir anket var mı?
Tabii bununla ilgili de bir anket var. Ben tek taraflı bakmamak adına onu da buraya koydum. Her iki tarafın aslında konuya nasıl baktığını göstermeye çalışıyorum biraz. M E P O E C D ortaklığıyla bir bakışta Türkiye Eğitim Raporu'nu baz alarak birkaç araştırmaya baktım. Onların da bize söylediği şey aslında biraz tam tersi gibi bir durumu gösteriyor. Burada haklılık haksızlıktan ziyade sorunu izleyicilerin değerlendirmesini onların görüşlerine bırakıyoruz. Türkiye'de başlangıç maaşları O E C D ortalamasının üzerinde. Bu benim de beklemediğim, hatta eleştirmeyi düşündüğüm bir durumdu. Yine aynı raporda öğretmen başına düşen öğrenci sayısı O E C D ortalamasında bazı kademelerde diğer o ülkelerle aynı seviyede. Yine bu rapora göre Türkiye'deki öğretmenlerin daha genç olduğunu bildiriyor bu rapor bize. Peki Erdi, sen Türkiye'de öğretmenlerin daha genç olduğunu mu düşünüyorsun?
Ben sana sorayım. Sence
E, e, sonuç ne?
E sonuç? Sana soruyorum.
Sana ben soruyorum.
Sen bana niye soruyorsun ki?
Sen bana niye soruyorsun ki?
Ben soruyorum soruyu. Soruya soruyla cevap verme.
Nasıl soruya soruyla cevap verme?
etrafında gördüğün öğretmenler daha mı genç, daha mı yaşlı?
Yani ben çocuğu okula giden bir veliyim aynı zamanda. Genel olarak genç öğretmenler görüyorum. Yani bizim zamanımızda evet biraz daha e, sanki yaş almış öğretmenler vardı ama şu an ben de bu verinin en azından benim gözlemim nezdinde doğruluğunu kabul ediyorum. Yani işin M E P ve öğretmen kısmı iki farklı görüş bildiriyor. Bu bilgiler ışığında ve eğitim durumunun güncel durumu göz önüne alındığında sistemin reformlara muhtaç olduğu aşikar.
Peki sosyal çürümenin en önemli nedenlerinden biri olan bu durumu tersine çevirmek mümkün mü?
Evet, mümkün. Bir toplumun geleceği önce ailede, sonra okulda şekillenir. Çünkü öğretmen sadece ders anlatmaz. Aynı anda ahlakı, adaleti ve vicdanı da öğretir. Yani sadece öğrenciyi değil, bu yolla bireyi, dolayısıyla toplumu da şekillendirir. Yanlış bir öğretmen, bir öğrenciyi değil, bir nesli kaybettirebilir. Ve unutma, gelecek sandıkta değil, sınıfta şekillenir. Çoğumuzun ilk idolü olan ve toplumda saygınlığını yitirdiğini düşünen öğretmenlerimizin bir hizmet sağlayıcısı değil de bir yol gösterici olduğu tekrar hatırlatılmalı ve sorunları giderilmelidir. Unutulmamalıdır ki kafasında bir problem olmayan bir öğretmen ile kafasındaki türlü türlü problemleri düşünen bir öğretmenin verdiği eğitimin kalitesi aynı seviyede olmaz. Öğretmenlerin de toplumda ne kadar önemli görevlerinin olduğu bilinciyle hareket etmesi sağlanmalı. O zaman gelin ve yarınlarımıza kaygıyla bakmamak için öğretmenlerimize saygıyla bakalım.
Çok haklısın. Kapanırken birkaç cümle etmek istiyorum. Bana şahsen çok şey kattılar. Eminim birçok kişiye çok şey kattılar. Bundan sonra da umarım aynı idealist, aynı öğrencilerini evlat gibi gören öğretmenler yetişir. Hep birlikte ortak adım atmış oluruz. Ben öğretmenlerimizden umutluyum. Bu sistemin daha da güzel olacağını düşünüyorum.
Ne diyorduk? Önce aile, sonra okul.
Herkese sevgi ve selamlar. Aykut'cum teşekkür ederim. Güzel sohbet, bir konuya değindik bu hafta.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim bu videoda bana eşlik ettiğin için. İzleyicilerimizden de ricamız videolarımızı beğenip yorum yapmaları, sayfamızı takip etmeleri ve e, konuşmamızı istedikleri konuları lütfen yorumlarda beyan etsinler. Biz de bunun üzerine konuşalım. Teşekkür ederim.